Herkese selam. Bugün yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu video serisinde MBTI kişiliklerini inceliyoruz. Bilmeyenler için kısa bir şekilde hemen MBTI'nin ne olduğunu anlatmama izin verin. MBTI, yani açılımıyla Myers-Briggs tip göstergesi ya da kişilik göstergesi, Carl Jung'un psikolojik tip teorisine dayandırılarak Catherine Briggs ve Isabel Briggs Myers tarafından geliştirilen bir kişilik analizi. MBTI'da kişilerin dünyayı nasıl algıladıkları, hangi perspektiften gördükleri gibi kişiye göre değişen sonuçlar göze alınarak bir kişilik tipi oluşturulur. Ve bu kişilik tipleri ise harfler ile temsil edilir. Bu harfleri size açıklamama izin verin. I içe dönük, E dışa dönük, S sağduyulular, N sezgisel insanlar, T düşünenler, F hissedenler, J yargılayanlar, P de kavrayanlar şeklinde. Bundan sonra inceleyeceğimiz bütün MBTI kişiliklerini bu harfler üzerinden inceleyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Herkese selam. Yine ben. Yine bir MBTI kişilik tipi incelemesi videosu. Görüşmeyeli nasılsınız? Yani malum videoların sıklığını azalttığımdan dolayı eskisi kadar iç içe olamıyoruz. Bir halinizi hatırınızı sorayım dedim. Onun dışında bugünün videosuna geçecek olursak, bugün en favori iki kişilik tipimden bir tanesini inceleyeceğiz. Bu kişilik tipindeki insanlarla gerçekten iyi anlaşıyorum ve hayata bakış açılarını gerçekten seviyorum. Bugün inceleyeceğimiz kişilik tipi INTP, yani harf olarak içe dönük, sezgisel, düşünen ve kavrayan şeklinde. INTP'ler genellikle mantıksal analiz, sistemler ve tasarımlardan etkilenen kişiler. Felsefeyi çok seviyorlar. Genellikle sürekli teorilerle meşguller ve gördükleri her şeyin ardındaki evrensel yasayı arıyorlar. Hayatın birleştirici temalarını tüm karmaşıklar içinde anlamak isteyen bir kişilik tipi. Bundan dolayı çok düşünüyorlar. INTP'ler genel olarak bir gruba bağımsız, analitik gözlemcilerdir. Ve etrafındaki dünyaya kayıtsız görünebilirler çünkü düşünceye çok derinden kapılmışlardır. Zamanlarının çoğunu kendi kafalarında geçirirler. Kavramları keşfetmek, bağlantılar kurmak ve işlerin nasıl yürüdüğünü anlamaya çalışmak INTP'ler için yaşam, aynı zamanda evrenin gizemlerine yönelik devam eden bir araştırmadır. Yani bol bol düşünen ve kendi içinde kararlara varan bir kişilik tipi. INTP'lerin dış görünüşüne gelecek olursak, genelde havalı bir dış görünüşe sahiplerdir. Ancak akıl, analiz ve yenilik konusunda özel olarak tutkulu insanlardır. Çevrelerinde gözlemledikleri ilkeleri birleştirmek için karmaşık anlayış sistemleri yaratmaya çalışıyorlar sürekli. Zihinleri karmaşık ve aktiftir ve ilginç sorulara ustaca çözümler, ustaca cevaplar verebilirler. Ama bu özelliklerinden dolayı beyinleri çok çabuk yorulur ve uykuya da aynı zamanda bir o kadar düşkündürler. INTP tipik olarak geleneksel bir insan değildir ve hani kalabalığı takip etmektense kendi işlerini bireysel yoldan halletmeyi sever. INTP'ler Varsayımlardan ve geleneklerden şüphelidir ve başkalarının verili kabul ettiği fikirleri parçalamaya isteklidir. Yani sosyal olarak pek uyumlu bir tip değil kendileri. INTP'ler kavramları ve inançları analiz ederken acımasızdır ve çok az kutsallıkları vardır. Mantıklı olmayan ideolojiye sadık kalan diğer insanlar genellikle bu sert sözlerden dolayı kendilerini pek sevmezler. Dışarıdan insanlar INTP'leri nasıl görüyor? INTP'ler genellikle kendi düşünceleriyle derinlemesine meşgul oldukları için sıra dışı ve alışılmadık görünüyorlar. INTP'nin zihni en aktif yerdir ve içe dönük yönelimleri ev dekorasyonu veya uygun giysiler gibi yüzeysel şeyleri ihmal ettikleri anlamına gelebiliyor bazen. Ama her zaman değil tabii ki. Küçük sohbetlerle uğraşma eğiliminde değiller pek ama bilim, matematik, bilgisayar veya evrenin daha büyük teorik <laughs> problemleri ya da kendi özel ilgi alanları hakkında konuşurken düpedüz tutkulu hale geliyorlar. INTP'ler genellikle konuşmalarında kesindir ve karmaşık fikirleri dikkatle seçilmiş kelimelerle iletirler. En sıradan konuşmalarda bile entelektüel titizlikle ısrar ederler ve düşünce veya akıl yürütmekteki bu tutarsızlıklara kolayca işaret ederler. Sosyal incelikler INTP'ler için bir tık daha geri plandadır. Çünkü onlar daha genel olarak mantığı ve analizlerle yaşamayı daha çok seviyorlar. Bundan dolayı başkalarını rahatsız edebilecek davranışlarda sık sık bulunuyorlar. INTP kişilik tipi ne kadar nadir? Aslında INTP kişilik tipi nadirler arasında. Ancak nadirler arasında da yine bir bakıma ortalarda diyebilirim. Genel nüfusun %3.3'ü INTP kişilik tipine sahip. Yaklaşık erkeklerin %5'i, kadınların da %2'si. INTP'ler hakkında bazı bilgiler vereyim. Diğer türlerden yabancı dil öğrenme olasılığı daha yüksek olan bir kişilik tipi. Sorunlarla başa çıkma konusunda ISTP'ler ile birlikte en düşük skoru almış. Yani pek sorun çözmeye yönelik insanlar değiller. Maneviyatı en zayıf olan kişilik tiplerinden birisi. Kariyer memnuniyetsizliğinde INFP'ler ile birlikte en yüksek seviyedeler. Okulda yetenek puanlarından tahmin edilenden çok daha düşük notlara sahipler. Mühendislik programlarını tamamlama olasılığı ortalamanın üzerinde. Kişisel değerler arasında özerklik, özgürlük ve bağımsızlık bulunuyor. Bilim ve teknik mesleklerde de yaygın olarak bulunuyorlar. INTP'lerin hobileri ve ilgi alanlarına gelecek olursak, bir INTP için popüler boş zaman etkinlikleri arasında okuma, sanat ve kültürel etkinlikler, satranç, diğer strateji oyunları, yazı yazma, ders alma, bilgisayarla çalışma, sırt çantasını alıp gezme, yürüyüş ve meditasyon gibi şeyler yer alıyor. Gördüğünüz gibi gayet içlerine kapanık bir kişilik tipiler. Evet, gelelim INTP'lerin güçlü yönlerine. Analitik olarak mükemmel insanlar. Gerçekten hızlı düşünme ve analitik hesaplamalarda INTP'ler mükemmeller. Bazen kendilerini bir hesap makinesine bile benzetebiliyorum şahsen. Hedef odaklı insanlar INTP'ler. Yani kafalarında bir hedef varsa yaptıkları işlerin geneli o hedefi tamamlamaya yönelik oluyor. Bu hoşuma gidiyor. Aynı zamanda güçlü bir yön. INTP'ler yaratıcı insanlar. Akıllarına değişik değişik yeni işler geliyor sürekli. Ama tabii ki bunlar ilgi alanlarına yönelik oluyor. ENFP'ler gibi sanatta o kadar da bulunan insanlar değiller. Ve gayet de hevesliler. Erdem nasıl hevesliler? Bunlar içine kapanık değil mi? Evet öyleler. Eğer ilgilerini çektiğiniz bir konu varsa INTP'ler için, onun için akan sular duruyor ve küçük bir çocuk gibi hevesli hevesli o konuyla ilgili konuşmaya başlayabiliyorlar. Evet, INTP'nin zayıf yönlerine gelelim. Belirsizlik. O kadar yeteneğine rağmen maalesef ki başarısızlık korkusu içinde yaşayan bir kişilik tipi INTP'ler. Ve bu onları bayağı bir belirsizliğe sürüklüyor. Psikolojik olarak böyle bir eksileri var. Devamsızlık aynı şekilde. INTP'ler dalgın profesörler olarak etiketleniyor genelde ve dağınık ve düzensiz olma eğilimindeler genel olarak ve bir işten heveslerini kaybetme ihtimalleri yüksek. Bu da devamı aksatabiliyor, istikrarı aksatabiliyor. Küçümseme. INTP'nin önemli bir zayıflığı ise karşıdaki insanları küçümseme. Yani rakiplerini hemen <laughs> ezici ve eleştirel bir şekilde topa tutma eğilimindeler INTP'ler. Bu da onların hem sosyal olarak bir dezavantajı hem de kendilerine zarar verebilecek düzeyde dezavantajı. Ve duyarsızlık. INTP'ler genel olarak duyarsız insanlar gerçekten. Başkalarının değerlerine hiçe sayıp kabalık yaptıkları bile olabiliyor bazen. Evet, gelelim ünlü INTP'lere. Başı herkesin çok iyi bildiği Bill Gates tutuyor. Ardından ondan sonraki gelen INTP kişiliğimiz ise güzel oyuncu Kristen Stewart. Ondan sonra bir yeni bilim adamı daha, Albert Einstein, Isaac Newton, Descartes gibi insanlar bildiğimiz dünyamızdaki INTP'ler. INTP'ler fictional yani kurgusal evrenlerde de çok fazla var. Game of Thrones dizisinden Lord Varys, Matrix dizisinin ana karakteri Neo, Avengers'tan Bruce Banner, yine Game of Thrones'dan Aemon Targaryen ve Jack Ryan gibi çok bilindik isimler de INTP tipli dizi ve film karakterleri. Evet, bugünkü kişiliğimiz olan INTP kişiliğini burada bitirmiş olmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Benimle daha çok etkileşim içinde olmak istiyorsanız eğer açıklama kısmında bulunan Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.